Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Hakim'in çeşitli yerlerinde nasıl bir konuşma üslubumuzun olması gerektiğinden bizlere bahseder. Hac suresi 30. Ayeti kerime. Vectenibu kavle zur. Yalan sözden sakın, yalansız konuş. Ali İmran suresi 17. Ayeti kerime. Gerçeği konuş. Bakara suresi 83. Ayeti kerime. Ve kulu linnâsi husnen. İnsanlarla kibarca konuş. İsra suresi 28. Ayeti kerime. Dürüst konuş. Mü'minun suresi 3. Ayeti kerime. Allah Azze ve Celle müminlerin vasıflarından bahsederken buyuruyor ki: وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki boş sözden yüz çevirirler. Kendilerini ilgilendirmeyen malayaniye iltifat etmezler. Anlamlı konuş. İsra suresi 23. Ayeti kerime. Ve kul lehuma kavlen kerime. Zarifçe konuş.